Yeni bir şey keşfettik kumsalda. Kumu biraz böyle çektirince altından deliklerden küçük küçük böcekler çıkıyor. Zıplıyorlar, sürekli zıplıyorlar. Şöyle. Mesela şunu şöyle çektireyim. Küçük küçük böcekler zıplıyorlar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da. Çok küçükler ve zıplıyorlar. Bunlar sahilde kumun içinde. Yani şöyle. Denize ulaşmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Küçük küçük bir şeyler. Kum biti gibi. Kum piresi gibi zıplıyorlar sürekli. Mesela şimdi şuraya geleyim. Şu yüzeyde mesela hiç yok şu anda gördüğünüz gibi. Böyle çektirince içinden fıkır fıkır çıkıyor bir sürü. Bir sürü çıktı. Böyle çektiriyorum. Kumun içinde yaşıyorlar galiba. Kumu dağıtınca içinden bir sürü çıkıyor, zıplıyorlar. Elime falan da konuyor, ayağıma da konuyor ama herhangi bir ısırma olayı yok. Büyüyünce ne olacaklar acaba? Şurada bir tane iri var. Şurada iri var bir tane. Kumun içine mi girmeye çalışıyor? Şu açıdan çekeyim de gölge gelmesin. Şu iri olanı. Neredesin? Evet. Sana odaklanalım. Çok değişik bir şey. Ha, zıpladı kaçtı. Bunları Erdek Ormanlı plajında gördüm. Kuzey buldu bunları aslında. Kuzey neredesin? Kaşif Kuzey. Ne yapıyorsun oğlum? Traktörü mü gömüyorsun? Gömdün mü oğlum traktörü?